Gönyeli sakini Erol Gündüz'ün 6 ay önce kaybolan aracı Kıbrıs Gazetesi sayesinde bulundu. Erol Gündüz şu an yanımızda, neler söylemek istersiniz?
Öncelikle Kıbrıs Gazetesi'ne, Kıbrıs Gazetesi nezdinde sizlere ve duyarlı vatandaşımıza çok teşekkür ediyorum. 6 aydır aracım kayıptı, bulunamıyordu. Size vermiş olduğumuz haberden sonra çok kısa sürede 2 gün içerisinde bulundu. Çok mutluyum, sevinçliyim. Teşekkür ederim sizlere.
Gündüz, adada bu tarz olayların son zamanlarda daha fazla yaşanmasını acı verici olarak nitelendirdi.
Ülkemizde Kıbrıs gibi küçük bir adada bu tarz olayların son zamanlarda yaşanıyor olması açıkçası acı verici.
Erol Gündüz, aracın çalınmasının ardından araca maddi hasarlar verildiğini kaydederek bu hasarların neler olduğunu söyledi.
Aracımız bu halde değil. Zaten ben size ilk resimlerini atmıştım biliyorsunuz. Aracı sanayiden almıştık, çekmiştik otoparkımıza. Aracı vurmuşlar, kapı kollarını kırmışlar, tekerleri patlamış vaziyette bulduk. Yani bir maddi hasarımız var ancak emektarımıza kavuştuğumuz için mutluyuz.
İlk arabanızdı demiştiniz.
Evet, Kıbrıs'a geldim aldım, ilk arabam bu.
Evet, o yüzden mi satamadınız zaten?
Satmadım. Arabanın 3 katından fazla masraf yaptım. Kaydını yaptırdım. 4-5 tane koçan ödedim. Kaydını yaptırdım.
Evet.
Sırf bu araba dursun gözümün önünde diye.